Biri SWOT analizini nasıl yaparsınız diye sormuştu sanırım.
Sorular, yorumlar varsa.
İnsanda SWOT analizini nasıl öneriyorsunuz diye. Yani şimdi oturduk nasıl öneriyorsunuz diye. Yani SWOT analizi insanın tabii ki yani tehdit alanlarını belirliyorsunuz. Güçlü alanlarınızı, zayıf alanlarınızı belirliyorsunuz. Benim şahsi kanaatim şirketler için yapılan bu analizi oturup kendiniz için de yapmanız. Mesela ben yeni bir sektörde işte bir holdingde çalışıyordum.
Hı hı.
Sonra bir bankaya geçtim falan filan. Sonra dedim ki bir danışmanlık alanına geçeceğim. Yaptığım analize baktım geçen. Uzun vadede ki tehditleri söylüyorum size. Uzun vadede beklenmedik bir olayın gerçekleşmesi yazmışım. Yani bunu yönetemem. Yönetemeyeceğim bir alan ve öyle bir olay da gerçekleşti mesela ama bu aynı zamanda tehdit ve fırsatlar da iç içe geçmiş durumda. Yani mesela en büyük tehdit bir kişisel olarak benim zamanımı iyi yönetememek mesela.
Hı hı.
Zayıf yönünüz buysa kesin mesela ben olsam zamanınızı iyi yönetemiyorsanız onu yazarım. Güçlü yönünüz iletişim olabilir, bilmiyorum hani kişiye göre değişebilir bu. İletişim olabilir, insanlara erişmeyi seviyor olabilirsiniz, bunlar olabilir. Ama tehdit yönünüzde belirsizlikleri de koymak lazım. Burada birini daha söyleyeyim, yani SWOT analizden başka bir konu gibi ama rekabet tabii stres yaratıyor. Hofstede diye bir çalışan şey var. Bir kültürler üzerine çalışan bir bilim adamı var. Geçen 18 Şubat'ta da ölmüş, Allah rahmet eylesin diyelim kendisine. Yani kültürle ilgili yaptığı çalışmalarda belirsizlikten kaçma katsayıları diye bir kavram var. Bu öyle çok detayını anlatmayacağım ama hepimiz bir düşünelim kendimize.
Hı hı.
Türkiye'de oranı 100 üzerinden 50 gibi, 50 ile 60 arası değişiyor. 100 birimden 60. Mesela İsrail'de bu oran çok daha düşük. Onlar belirsizliği daha kolay çözebiliyorlar çünkü. Bu ne kadar yüksekse rekabet de o kadar artıyor hocam. Yani kişisel olarak da SWOT analizini sordular. Siz mesela belirsizlikten kaçma sayınız ne? Mesela hadi bugün işinizi bırakıp başka bir şey yaparken belirsiz bir ortama geçeceksiniz. Nasıl bu konuya geçebilir misiniz gibi. Bunu da aslında esneklik ve dinamizm açısından da ele almak gerekir gibi düşünüyorum belirsizlikten kaçınmayı da.
Direkt dar alana sıkışmayı da aslında bu getiriyor. Yani hani çevrede görüyoruz, hani ezberlenmiş bir şey var, orada bir şey var. Hani biz de gidelim, biz de ona bakalım falan. Halbuki aslında bir geniş çerçeveye baksa, etrafa baksa falan ilgisini çekebilecek, tatmin edecek, daha az çabayla elde edebilecek bir sürü şey görecek. Ama ya oraya bakmak belirsiz. Yani olup olmayacağı belli değil. Burada daha belirli bir şey var. Gerçekten çok etkili olabilecek bir faktör olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında çeşit çok, hani yapılabilecek çok şey var ama pek çoğu belirsizlik içeriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ona cesaret etmek için o belirli olandan vazgeçmek gerekiyor.
Bir izleyicimiz şeyden bahsetmiş. Azim ve hırs arasındaki vurguya dikkat çekmiş.
Hmm.
Yani azimli olmak var, bir de hırslı olmak var. Aslında mesela davranış olarak ikisi de rekabetle ilgili gibi gözüküyor ama birisi biraz iyi rekabet, öbürüsü kötü rekabet gibi, değil mi? Hani yarıştığımız şeyin ne olduğu da önemli sanki.
Hmm.
Nerede yarışmayı tercih ettiğimiz, hangi alanlarda, aslında o bir tercih. Yani o hangi kulvarda rekabet etmeyi tercih ettiğimiz de pek çok şeyi belirliyor gibi. Yani bu anlamda baktığımız zaman sanki yanlış alanlarda rekabet daha çok sıkıntı doğuran bir şey. Halbuki yani doğru alanlarda rekabet etmeyi seçsek o çok daha verimli, faydalı bir şey üretebilir gibi gözüküyor. Tabii doğru ne yanlış ne, o biraz o da tartışma konusu olan bir şey ama
Yani onu da somutlaştırabiliriz hocam. Mesela hani IT'ciler ve İK'cılar için ben söyleyeyim naçizane iki alanda da çalıştım. O iş büyüklükleri analizleri yapılıyor şirketlerde. Hay'in metodolojisi var, Towers'ın metodolojisi var falan. İşin büyüklüğünü ölçüyorsunuz. Aslında sizin paranızı biz İK'cılar böyle belirliyoruz. Diyoruz ki bu adamın bu kadar sorumluluğu var, bu kadar problem çözer falan filan. Oraya baktığınızda da aslında bu mavi okyanus stratejisini çok görüyorsunuz. Mesela siz IT iş ailesi kodundaysanız benim size çalışacağım ücret 100 birimse ben size 80 birim verebilirim. Okey. Ama siz IT'nin birazcık bir katman aşağı inelim. IT D koduna indiğinizde IT'nin data alanıyla ilgili çalışıyorsanız, mavi okyanusunuzda kendinize güzel bir alan yaptıysanız oraya biraz daha fazla veriyorum. 110 birim para ödemeye başlıyorum. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Mesela veri tabanlarının güvenliğiyle ilgili daha da bir niş bir alan. Veri tabanlarının güvenliğiyle ilgili bir pozisyonda çalışıyorsanız sizi böyle yani ayrılacaksanız falan kapıda özel arabalarla yapmayın, etmeyin, ayrılsanız sizi danışman olarak falan şirkete aldığımız personeller oldu. Dedi ki ben ayrılıyorum, danışman yaptık çocuğu. Yani çünkü başka çaremiz yoktu. Mesela İK'dan örnek verelim. İnsan kaynaklarında mesela ben işe alım yapıyorum ya da bordro yapıyorum. Ya bunu şimdi herkes yapıyor. Şimdi bu alanda rekabete girmek istediğiniz zaman neredeyse bir makine, bilgisayarlar artık tıkır tıkır yapıyorlar. Siz bir makineyle yarışabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Bu alandan hemen çıksın İK'cılar. Dijital İK konusu mesela çok değerli bir konu. Yeni yeni gelişen bir alan. O alanda şu an mesela biz de bir şirketle birlikte DJ HR'cılar böyle yetiştireceğiz. Hani böyle yeni mezun ama dijital HR'cılar yetiştirmek konusu. Bu alanlara belki yönelmek lazım. Diyelim ki mesela ben veri bilimini de mesela uzun süredir konuşulan bir konu. Petrol eksi 20 dolarlara falan düştü bir ara. Hani artık petrol örneğini de veremiyoruz. Veri petrole de benzemiyor. <laughs> Çok çok farklı bir noktaya geldi hocam. Ama veri bilimi konusunda da mesela benim kafam biraz karışık. Hani o konuda popüler diye söyleyeyim. Benim düşüncem istatistiki verinin görselleştirilmesi kısmı. Yani istatistik modeli yaptım, tamam oralarda para kazandım, bir şirkette yaptım ama mesela oranın mavi okyanus alanı gibi, yani böyle kendime seçeceğim güzel alanı gibi de birazcık istatistiki verinin görsel hale, grafiksel hale getirilmesi gibi alanlar var.
mesela orada da şey olayı var yine, ben de şu an o işlerin içindeyim zaten.
O teknik bilgiyle business value'nun, oradaki iş değerinin ikisini birden anlayan, konuşabilen insan çok az mesela. Bakıyorsunuz teknik olarak istatistiktir, şudur budur dibine vurmuş matematiğin olayın. Ama iş biriminden insanın neye değer verdiği falan onu hatta şey görüyor, hakir görüyor falan. Yani bunu para kazanmak için mi yapıyoruz falan. Hani sanki matematiğin ulvi değerleri için yapıyormuşuz falan gibi hisler oluşabiliyor. Yani o ikisini bir araya getirebilmek mesela çok kolay bulunabilen bir şey değil. Bana şey gibi geliyor, böyle yoğun rekabet evrenin kara delikleri gibi. Yani onun şeyine kapıldığın zaman, çekimle kapıldığın zaman yandın. Orada artık mücadele ede ede birbiriyle çarpışa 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 yok oluşa doğru gidiyorsun o yoğun rekabette.
Değil mi?
Ama o çekim merkezleri de gerekli. Hani bir şekilde bunlar var ediyor, varlığı bunlar yerinde tutuyor falan. Hani böyle o çekim merkezlerini aşırı kaptırmadan kendini biraz dışarıda kalacak şekilde hani riskinden, tehlikesinden haberdar olup enerjik kalmayı sağlamak. Hani ama rekabetin kendisi değil de rekabetin riskiyle enerjik kalmak bence daha iyi sanki. Yoksa gerçekten bir şeyde rekabet edip de, yani mesela düşünün ki bir insan gönlünü birine kaptırdı. Şimdi orada rakibi olmadan olmasını düşünün. Bir iki rakiple beraber olan bir durumu düşünün. Bir de çok kişinin gönlünü kaptırdığı birine iflah olmaz şekilde gönlünüzü kaptırdığınızı düşünün. Yani <laughs> çok farklı rekabet seviyeleri olabilir burada. Ruh sağlığına etkileri de çok farklı olabilir gibi gözüküyor.
Şey gibi hocam, öyle deyince de diziler geliyor aklıma da bütün metodolojilere bakıyoruz. Yani toplumda bize izletilen yabancı diziler, yani bütün dizilere bakıyorsunuz. Aslında sizin dediğiniz gibi o örneği verdiğiniz için o metafor güzel. Yani bir kıza mesela 10 kişi aşık oluyor ama dizi öyle bir hikaye anlatıyor ki bir tane çocuğun hani çok da iyi olmayan gidiyor o çocuk onu alıyor. Şimdi aslında bizi bütün yani düşünce yapımızı da şu an düşünüyorum sesli. Yani gerçekten en çok rekabetin olduğu alanlara yöneltiyorlar gibi. O yüzden iş hayatında da böyle herkesin sevdiği, beğendiği kıza sakın ya da erkeğe yönelmeyelim diyelim. Biz gerçekten bize uygun olan bu anahtar örneği gibi artısıyla eksisiyle sıfır toplamlı insan dediğimiz artısı artı 5 puanı burada, eksi 5 puanı burada olan insana yönelelim gibi ya da o alana yönelelim gibi düşünebiliriz. Bir soru da şey var hocam, bu konuda tabii ki belki ileride yapabiliriz. Stres yönetimi konusundaki tavsiyelerinizi alalım diyorlar da siz ne dersiniz bu konuda?
Bence rekabetle de çok yakından bağlantılı bir şey bu.
Çok sonucu çünkü.
Yani rekabete daha çok dahil olduğunuz anda stresten kaçarınız yok.
Çünkü batan bir gemidesiniz. Sürekli olarak hani bir her şey için her elinize attığınızda başka birileri de elini atıyor. Sürekli bir çatışma halinde olma durumu söz konusu. Özellikle bence şu dönemde daha da önemli. Çünkü koronanın dönüşümüyle beraber, dijitalleşmenin artmasıyla beraber rekabetler çok daha hızlanacak belirli alanlarda. Yani yenilikçi ve doğru alanlara yönelen insanların ufku çok açık olacak. Ama daha geleneksel, giderek azalan ortamlarda mücadele edenler ve böyle hani o ufkunu bir türlü açamayanlar şey oyunu oynar gibi olacak. Hani çocukların oynadığı bir oyun var ya, sandalyelerden biri kalkıyor her turda. Yani tam rekabeti çok güzel anlatan bir şey.
Evet. <laughs>
Yani eninde sonunda herkes kaybedecek. Bir tane kazanan var. O da yani sağ kalan son kişi falan şeklinde. Öyle kazanç mı olur? Hani o tür rekabetlerden kurtulup rekabetin daha az olduğu, daha yenilikçi ama orada da işte belirsizliğin çokluğu kavramı ortaya çıkıyor yine. Sanki şu dönemde biraz böyle kafa yorup belirsizliği sevmeyi öğrenerek yenilikçi alanlara doğru ilerleme konusunda biraz zorunlu kalacağız gibi. Yani hani önceden öncüler bu işi yapıyorlardı.
Hmm.
Şimdi artık öncü falan kalmadı. Gemiden düşüp mecburen o işi yapmak gibi durumlarla karşı karşıya kalabileceğiz gibi gözüküyor. Yani stres tabii şey, belki iş hayatında stres bağlamında bu konuyu daha detaylı olarak ele alırız başka bir görüşmede.
Hmm.
Buraya sıkıştırmak için bence hiç uygun bir konu, yani konu çok önemli. İş hayatında da çok önemli. Dolayısıyla burada dar bir yere sıkıştırmayalım. Daha önce rekabet de böyle ortaya çıkmıştı. Belki başka bir oturumumuzda onu konuşuruz. Ama rekabetle ilgili yanlış konumlanmak çözülemeyecek stres anlamına geliyor. Çözüm yok yani. Ne kadar iyi handle ederseniz edin. Hani orada şu olabilir. Stresle ilgili teknikleri kullanarak durumumuzu görüp o gereksiz aşırı rekabet ortamından vazgeçmek, kaçmak, kurtulmak şeklinde bir belki çözüm bulunabilir.
Yani burada ben esnekliği öneriyorum. Yani stresten kaçmanın en büyük şeyi esnek mesela, esnek misiniz değil misiniz mesela bu çok önemli. Herkese sorsam mesela şu an izleyenlere ya esneğim tabii de. Ama öyle bir esneklik dönemi bize yaramıyor. Hani şey değil. İşte çay içecektim kahve içeceğim. Bak ne kadar esneğim gibi değil. Yani işini bırakman bu derece esnek misin? Ya şu an onu mesela herkes kendine sorsun bence. Ya ben ne iş yapıyorum? Board işe alımdan sorumluyum. Ya da IT'de şu alandan sorumluyum. Bugün işini bırakabilir misin? Başka bir alanda baştan öğreneceksin.
Yeni şeyler öğreneceksin. Belki de bu dönemdeyiz. O yüzden bu ilk başta böyle stres şeyini çizsek şimdi çok yüksek bir dönem olacak stres. Ama ondan sonra bu stres seviyenizi düşürmenin yolu, şimdi söylediğim şey yani çivi çiviyi söker gibi. Eğer stres yönetiminizi, stres seviyenizi düşürmek istiyorsanız kariyerinizle ilgili, ben olsam ilk etapta stres seviyemi arttırırdım. Sonra bu düşer. Çivi çiviyi söker diyorlar ya, bu şekilde bir metodolojisi olduğunu düşünüyorum. Burada da esnek olup olmadığına insanların kendilerine sorması lazım. Ben yıllardır kendimi esnek zannediyorum. Hiç de değilim yani aslında. Yani burada çok büyük kişisel kendimizi gördüğümüz hatalar oluyor. Bir de sahip olduğumuz şeyler, bu da ayrı bir konuya gider de hocam. Sahip olduğumuz şeylerle ilgili şöyle bir söz var. Yine Epiktetus'un sözü, böyle bir felsefeci söyleyince uzak görmesinler. Bu adamlar da sonuçta bir yerde düşünen adamlar, yani bir köy gibi bir yerde düşünen insanlar ama farklı hayata bakan insanlar. Güzel bir atın var diye övünme diyor. Ancak sen güzel bir atsan sadece övün diyor. Ya şimdi ilk başta saçma gibi ama yani bakın arabaya çevirelim yine, hani bizim metafor hep arabaya. Benim de fena bir arabam yok, araba alalım şimdi diye bir arkadaşlar belki toplanabilirler. Yani <laughs> güzel bir arabanız var diye bırakın hani bunu. Ya da güzel bir evim var noktasını eğer kafanızda varsa o hem strese hem rekabete neden olacak. Siz güzel bir insan mısınız? Güzel bir şey misiniz? Ona bakmak lazım. Güzellik de göreceli ama birazcık içe dönüş dönemi iş hayatıyla da çok ilgili. Bugün işinizi bırakın. Yani bugün herkes hani bir şey önereyim. Yapanlar geçen seferden olabilir. Hani birazcık böyle egzajere, abartarak öneriyorum. Yanlış da anlamasınlar. Bir kağıt alın bugün. Ben hani nacizane tavsiye edeyim. Kendi istifanızı yazın işinizde. Yazın. Yani ben olsam yaparım.
Nasıl hissettiriyor?
Nasıl hissettiriyorsunuz? Ben şu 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 pozisyonumdan nasıl yazılacağını bilmeyenler hep sorarlar İK'ya. Tarih atıyorsunuz sağ üstte. İK müdürlüğüne diyorsunuz, direktörlüğüne yazıyorsunuz. Ben Emre Tuna Aydın şu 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 pozisyonumdan bugün itibariyle istifa ediyorum. Gereğini arz ederim. Teşekkürler. İmzayı da atın ama. Tamam. Şimdi attığınız anda stres seviyeniz bir anda sizi yükseltecek. O ama stres seviyesi sizi ne yapacak? Benim yanında bilgisayar duruyor. Yeni şeyler öğrenmek. Sizin çokluk dünyası dediğiniz şey hocam. Çok şey var ama burada gerçekten çok da niş alanlar, o okyanus alanları var. O yüzden her gün bugün, her gün olmasa da bugün bir herkes bir istifasını yazmaya böyle iftardan önce bir denesin. Çok iyi gelir. Söyleyeyim ben size. Değişik bir hissiyattır. Yani istifa edenler beni anlayacaktır geçmiş şirketlerden. Çok çok önemli olduğunu da hani düşüneyim. Böyle egzajere ettim biraz. Kusura bakmasınlar ama düşünce, hani inanç ile ilgili de bir örnek vereyim. Şimdi yani düşünceyle inanç da biraz karışıyor hocam. Yani inandığımız şeyler var, bir de düşündüğümüz şeyler var. Bakın bu ikisi yani çok karışık. Belki böyle bir konu da yaparız bir ara. Yani benim bir işle ilgili düşündüğüm şeyler var.
Bir de inandığım şeyler var. Mesela ya bunlar var ya beni asla terfi ettirmez. Ben ne yaparsam yapayım bu bir inanç mesela.
Hmm.
Ama bir de düşündüğüm şeyler var. Hani ona düşünceler objektif. Mesela her sene bu şirkette şu kadar kişi terfi ediyor. Ya ben de şuralardan mezunum. Bunu eklersem bu olasılığın artacağını düşünüyorum. Bu bir düşünce. O yüzden bir önerim de istifayı yazdıktan sonra da düşünceyle inançlarınızı bir böyle düşüncelerim neler, inançlarım neler. Bir SWOT analizi sorduğu için söylüyorum. Yani ben de bu konuda kafam karışıyor. Birbirine geçtiği noktaları böyle alın kağıt kalemle. Sağa atın, sola atın. Geçen haftalardan sürükle bırak örneği vermiştik. Yani zaman yönetiminde istifayı yazdım.
Aha.
Neler, hangi alanlar parlak? Sürükle, tutun ve ortaya koyun. Onunla ilgili de haftalık bir şey yapın. Az da olsa bir şey yapın.
Aslında belirsizliğe hazırlık yapmış oluyoruz. Yani işimi kaybetmem her an risk olan bir şey. Ben bundan sürekli korkusuyla yaşarsam o zaman o sürekli benim için sorun oluyor. Ama hadi kaybettim şu an diye kendime kabul ettirirsem o zaman bu sefer olasılıkları düşünmeye başlamış oluyorum.
Hmm.
Acaba ne olur, ne yapabilirim, ne yapabilirim falan diye.
Hmm.
Olayı çok daha hani gerçekte de kontrolsüzce olabilecek bir şeyle ilgili antrenman yapmış oluyoruz aslında. Deminki şey olayı çok dikkatimi çekti hocam. Hani siz kendiniz değer olun var ya, değerlere sahip olmak yerine kendiniz değer olun konusu.
Hmm.
Aslında rekabetin doğru tarafında olmayı getiriyor işte.
Hmm.
Hani bir düşünün ki hani siz iş arıyorsunuz ayrı bir şey, bir de size teklifler geliyor ayrı bir şey. Yani eğer kendinize yatırım yapıyorsanız, yapmışsanız, yapmaya devam ediyorsanız aslında rekabetin doğru tarafında talep edilen siz oluyorsunuz. Ama öbür türlü hani bu yatırımları yapmayıp olanlara fazlaca bağlanmak, onları tutmaya çalışmak gibi bir mod içinde olursanız o zaman siz talepkar olmuş oluyorsunuz. Bir şeylerin peşine koşan çoğunluğun içine düşmüş oluyorsunuz. O çok bence kritik noktalardan bir tanesi gibi duruyor.
Şey gibi hocam bir de yani söyleyince birisi Netflix yazmış, bu konuya da girmeyeyim diyorum ama yani inanın ben Netflix'e bakıyorum, üyeliğimiz var. Ya vallahi güzel film yok. Hani buradan <laughs> söyleyeyim. Yani doğru düzgün bir platform bence değil. Çok yani güzel böyle yani dizilere bakıyorum. O kadar metodolojik ve beni içine çekmek için kurgulanmış ki o kurgusu beni çok rahatsız ediyor. O yüzden buradan da belki birkaç kişiyi de ikna edersek yani demişler ki herkes Netflix izliyor, kimse bir şey öğrendiği yok falan. Çok verimsiz bir alan. Yani kitap okumak denenebilir tabii ki. Bir şeye zorla başlamayı ben öneriyorum burada. Bakın yani bu da bir hani öneri olsun. Bir şeyi istemiyorsunuz. Yani şimdi mesela ben de bir tane kitap var şurada. Okumuyorum ne zamandır. Şimdi ben de kendime söylüyorum. İzleyenlere de hani bir rekabet açısından ve güç kazanmak ve yeni düşünceler kazanmak açısından bunu söylüyorum. Bir şeyin ilk başlarken zorla yapın.
Yani bunu da yine egzajere ettim gibi ama ilk başlangıç adımını atmak zorla yapın. Mesela Almanlar bunu çok iyi yapıyor hocam. Bir Quora diye bir site var. Orada bir soru mesela. Quora sitesini de takip etmiyorsanız edin mutlaka. Ya dünyadaki herkesin soru sorduğunu düşünün. Böyle konuşuyoruz ya biz. Dünyadaki çok iyi insanların da cevapladığını düşünün. Çok güzel bir yer. Birisi sormuş. Çok böyle okunan sorulardan 40 bin kişi falan beğenmiş soruyu. Ne soru? Bakın çok ilginç. Demişler ki Alman biriyle evlenmek nasıl bir şey? Demiş ya çok güzel. Adam da Fransız, İspanyol, biraz Akdeniz kanı şeyinde var. Ama hayatım inanılmaz kurallarla. Bir şeyi asla hani onu yapmadan ona geçemiyoruz. Yani kural setlerimiz var evde diye. Yani şimdi Almanların yaptığı arabaları seviyoruz. Yine arabaya bağlıyım. Hani biz millet olarak severiz arabayı. Bizim makam arabalarından da belli zaten. Şimdi bir şeyi yapmadan bir şeyi yapmak koşulunu da kurmak lazım. Yani mesela oyun mu oynayacaksınız? Netflix mi? Conversion rate'ini yapın ya. İki tane şey. Bir saat Netflix izleyeceksem arkadaş ilkini zorla başla. Bir kitaba zorla başlayın. Ya bütün gardıropları herkes temizledi hocam. Bir ton kitap var, kolonya var, her şey var. Yani bir ton geçmiş anılarınız var. İnsanlar anılarını koyuyorlar şimdi. Lütfen benim tavsiyem, kendimde söylediğim bir şey. Başlarken kimse başlamıyor. O yüzden hani böyle bir baskın Alman tutumu olacak bu yani belki 1933 Almanya'sına dönüyoruz gibi ama başlarken zorla başlayın arkadaş diye de böyle nacizane beni de yanlış anlamasınlar. Siteyi paylaşır mısınız demişler. Quora diye bir site. Quora diye. Çok da hani insanların çünkü bir de şunu söyleyeyim, farklı bakış açılarının yani şimdi reklam olmaz herhalde. HSBC'nin bir reklamı vardır. Farklı bakış açıları hayatımızı zenginleştirir diye. Şimdi ben bu söze önce çok takmıştım. Yıllardır böyle 20 yıldır takmışımdır. Derdim ki ya tabii ki farklı bakış açıları siz kazanınca, hani İngilizler kazanınca tabii ki farklı bakış açıları hayatınızı zenginleştirir gibi gözüküyor dedim. Ama sonrasında baktığımda gerçekten bir insanın farklı birinin düşünce şekliyle düşünmek çok büyük bir kazanç. Belki bunu belli bir yaştan sonra ya da belli bir olgunluktan sonra anlayabiliyoruz ama yani herkes şunu zannediyor, izleyenler de. Hepiniz en iyi olduğunuzu zannediyorsunuz. Muhtemelen. İçinizden içine bir tanrı sendromu var herkeste. Diyor ki ya en iyisini muhtemelen ben düşündüm. Ben de diyorum ki hadi canım oradan diyorum. Kendime de buradan, hani kendimi görünce kendime de söyleyeyim. Gerçekten hani bu konuda bir şey. Bizim bir sonraki sohbetimizde belli bir stres seviyeleri, liderlik ve benzeri konular olabilir ama hocam siz beni kesin burada, ben sayı da artıyor gittikçe ama evet.
Evet, süremizde 40 dakikayı tamamladık gibi. Özetle şey diyelim hocam, rekabetle ilgili stratejimiz ne olsun, ne önerirsiniz kısaca? O birer öneriyle bitirelim istersen.
Peki. Yani ben böyle uzun konuşmadan kısaca paylaşmaya çalışayım. Birincisi komşu sendromu. Yani literatürde baktığınızda herkes komşu örneğini veriyor. Ben de benim örnekten gideyim. Komşunuzun villası var, güzel bir yeri var.
Hiçbir şeyi dikkate almamaya çalışın. Ona giderseniz, yani komşunuza bakıp yaşamaya başlarsanız size rekabette hiçbir avantaj sağlamıyor. Aşağı gidersiniz. Daha düşük seviyede bir insan var. İş içinde örnek verelim. Daha düşük seviye. Sizden daha kötü ya. Adam çalışmıyor da sürekli ona bakarak giderseniz yine yükselemezsiniz. O yüzden ben geçen konuşmada da birazcık örnek vermiştim. Kendi referansınızı oluşturun. Yani ben mesela Emre Tuna Aydın'ı Emre Tuna Aydın'la karşılaştırırım. En doğrusu da bu değil mi? Zaten tekilim. Bütün hücrelerim, yapım olarak yani tamamıyla benim aynımı bulmanız imkansız. O yüzden rekabet edeceğiniz kişiyi kendiniz koymanız lazım. Feyz almak, azim gibi konular, yani başkasına bakıp hani ya iyi şeyler yapıyor insanlar, tebrik etmek içten şekilde bunlar sizi iyi hissettirebilir rekabette. Ama ne ola ki yani ne kötüye bakmak lazım, ne iyiye bakmak lazım. Rekabetteki stresi çözmek için de ilk stresi arttırmayı hani özellikle söylüyorum. Bugün istifa etmeyi söylüyorum. Sonra istifa yollamayın ama hani bana sonra yazarlar falan. Ya bu dönemde şey yaptık falan.
<laughs>
Bir tane yazın, bir yerde dursun hissiyat için. Böyle toparlayayım hocam. Siz ne dersiniz?
Tamam. Ben de diyorum ki yok edici rekabetten kaçınacak şekilde hayatımızı şekillendirelim. Yani rekabetleri her zaman hissedip ama mümkün olduğu kadar rekabetten uzak kalarak ve biz bir şeylerin peşinde koşarak rakipler halinde değil de bizim için başkalarının rekabet edeceği şekilde değer üretmeye odaklanalım diye özetleyebilirim ben de yaklaşımımı.
Tamam. Biz bazen
Çok teşekkürler hocam.
bir şeyi 6 Mayıs'ta Sabancı Üniversitesi'nde sizinle bir etkinliğimiz var.
Buyurun.
Birisi yazmış da 6 Mayıs'ta Sabancı Üniversitesi'nde İK ve kariyerin geleceğini konuşacağız.
Aha.
Bizim reklam şeyimiz biraz eksik galiba hocam.
Evet.
Katılımcılarımız yazmış. Onu da buradan hatırlatalım. HR Analitik YouTube'dan, Açık Beyin'den herhalde izleyebilirler diye de ben ekleyeyim.
Şeyde de kayda alacağız, onu da soran olmuş.
Tekrar
İlk 24 saat Açık Beyin'in hesabından izleyebilirler. Sonrasında da YouTube'da yayınlanmak üzere gönderiyorum ama henüz yayınlanmaya başlamadı galiba. Açık Beyin YouTube hesabında da yayılacak. Benim de bu arada Acungil diye aratırlarsa hem Instagram'da hem özellikle de YouTube'da videolar olarak birkaç aydır yayınlamaya başladım. Oralardan da yine yararlanabilir insanlar. Çok teşekkürler hocam katılımın için. Tüm katılımcılarımıza, izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.
hocam.
Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Saygılar, selamlar. Hoşça kalın.